Malatya Kurucuova'da bu tarlada aşağı yukarı 10 yıldır olmayan tütünü bu yıl burada ürettik ürünlerimizle. Mikail arkadaşın tarlasında. Selamünaleyküm Mikail.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyi, sağ olun. Siz nasıl iyisiniz?
Sağ olasın. Şimdi bu tarlada daha önce sen tütün ektin birçok sefer.
Birçok sefer ektik, evet.
Hiç tütün yetiştirebildin mi?
10-12 senede bir defa oldu.
Bir sefer oldu.
He, bu ikinci.
Şimdi sen de bu yıl Bozo'nun vesilesiyle, Fatih'in vesilesiyle ürünleri onlar kullandı, sen de kullandın.
Kullandık, evet.
Kullandın. Şu an tütün nasıl?
Şu an güzel. Bu yıl çok güzel tütün.
Yani tarlada olmayan tütünü görüyoruz şu an.
Şu an 10 numara yani. Tütün Çok güzel.
10 numara. Şu anda burası kaç dönüm?
Bura 4 dönüm.
4 dönüm. Uygulamalarını hem damlamadan yaptın.
Damlamadan Evet.
He, yaptın. Burası şimdi kaçıncı kırım yaptın?
İki kırım yaptık.
İki kırım yaptın ama bundan sonraki kırımlar da daha güzel.
Miski dediğimiz birinci kırımı aldık.
Evet.
İkinci kırımı aldık. Üçüncü kırımda bitirerek çıkacağız.
Allah bereketini artırsın.
Sağ olasın.
Yaptığın ürünlerden memnunsun.
Memnunuz, evet. Bu yıl için memnunuz. Yani şu an için.
<laughs> Önümüzdeki yılda Sıfırdan başlayacaksın Mikail.
daha iyi.
Yani eksik olan
Biraz uygulamayı geç yaptık bu yıl.
Heh, o yüzden sıfırdan uygularsan, nasıl ki bu tarlada tütün olmuyor ve önümüzdeki yıl burada gördüğümüz bu kaliteyi en az %40 daha üstüne koy, öyle düşün.
İnşallah.
Heh, hayırlısıyla bereketli olsun.
Sağ olasın.
Allah muvaffak etsin kardeşim.
Seneye görüşürüz inşallah.
İnşallah hayırlısıyla.